Şu anda ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapıyorsun?
Örgü örüyorum, toka yapıyorum.
Geç onu geç.
Ne demek geç ya? Niye?
Ya fes- festival bitti, sen hala toka yapıyorsun. Bu yetişmez.
Ben ne yapıyorum biliyor musun? Biten malların biten malların yerine tekrar e, mal üret koyuyorum.
Ne yapıyorsun? Geç onu geç. Bitti o iş.
O bitmedi oluyor işte, bak oldu.
Festival bitti, iki gün kaldı. Yetiştiremezsin.
Allah'ın izniyle yetişecek. Bak tezgah doldu. Güzel olacak.
İyi, hadi bakalım.
Her şey çok güzel olacak.
Pek inanmıyorum ben. Geç sen onu.
İnan inan. Evet arkadaşlar, şu anda e, festivaldeyiz ve gece saat gecenin biri. E, severek işimi yapıyorum. Severek yapınca böyle gayet güzellikler ortaya çıkıyor. Yani dışarıdan herhangi bir destek almıyorum. Emek vermeden e, yemek olmuyor. Emek vermeden başarıya ulaşılmıyor arkadaşlar. Böyle bu kısa videoda burada kalsın.
Santim değil.
Şimdi yavaş yavaş toplayıp eve gideceğiz. Seviliyorsunuz canlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler diliyorum.